Sıradaki kelimemiz Abgase. Absage değil, Abgase. Dikkat edin lütfen. Artikeli die. Türkçe anlamı ise egzoz gazları demek. Bunun tekili yok. Egzoz gazları olarak ezberleyin. Zaten e, çoğul artikelde kullanıyor aynı zamanda. Abgase cümlede kullanımı. İlk örnek cümlemiz Abgase aus Industrie und Haushalten verschmutzen die Luft. Sanayi ve evlerden çıkan egzoz gazları havayı kirletiyor. Abgase aus Industrie sanayi demek. Sanayi, üretim. Und Haushalten evlerden e, çıkan gazlar, verschmutzen kirletmek, die Luft hava. İkinci örneğe geçelim. Die Abgase sind e, egzoz gazları şöyledir diyor. Nasılmış? Gesundheits burada sağlık ve bağlamış. Schädlich. Egzoz gazları sağlığa zararlıdır. Schädlich zararlı. Gesundheits. Almancadaki kelimeyi bağlarken kelimeden sonra S gelir. Heits. Bir S daha geliyor buraya. Zaten kelimenin içinde olan S, onu karıştırmayın. Schädlich demiş. Bir sonraki örnekte Abgase tragen zum Klimawandel bei. Egzoz gazları iklim değişikliğine katkıda bulunur diyor. Tabi bu katkıda bulunur ne kadar doğru bir çeviri tartışılır. Çünkü burada aslında olumsuz bir anlam var. Egzoz gazı kötü bir şey olduğu için e, katkıda bulunmaz, sebep olur aslında. E, kötü bir şeye sebep olur. Ama siz zaten ana diliniz Türkçe olduğu için kendi kafanızdan Almanca düşünerek çevirebilirsiniz. Abgase tra- tragen e, zum Klimawandel bei. Beitragen buradaki beitragen buradaki kelimemiz. Katkıda bulunmak. E, ayrılabilen bir fiil bei tabii ki ayrılabilir olduğu için sona gelmiş. Örneklerimiz bu kadardı. Şimdi çekim tablosuna bakalım, artikel çekim tablosuna. Ama dediğimiz gibi neydi? Nominatifde yani tekilde e, herhangi bir artikeli yok. Çünkü tekil bir kelime değil. O yüzden buralar boş kalmış. Çoğulu die Abgase, e, akuzatifte die olarak kalıyor. Datifte die, den oluyor ve en takısı, daha doğrusu burada zaten e olduğu için sadece n takısı geliyor. Eki geliyor daha doğrusu.
Çoğul die bildiğiniz gibi datifte den olmuş ve genitifte die der Abgase olarak kalmış. Daha fazla B bir kelimesi için almancasor nokta com'u ziyaret edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.